Doğumdan ölüme, yaşamın her anında vatandaşın yanında olan Bursa Büyükşehir Belediyesi cenaze hizmetleriyle de vatandaşın acılarını hafifletiyor. Peki nasıl? Vatandaşların en acılı günlerinde evrak peşinde koşturmadan bir telefonla tek merkezden hizmet almalarını sağlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi 16 cenaze nakil aracıyla 17 ilçede Bursalıların yanında oluyor. Günde 55, yıldaysa yaklaşık 20 bin cenaze yıkama ve defin işlemi gerçekleştirilirken yaklaşık 1300 mezarlıkta düzenli olarak bakım yapılıyor. Tek yapmanız gereken Alo 188'i aramanız. Ekiplerimiz kısa sürede gelerek cenazenin alınıp yıkanmasından mezarlığın hazırlanmasına kadar her aşamada yanınızda yer alıyor. Yakınlarınıza karşı son görevinizi yerine getirmek işte bu kadar kolay.